Hepinize selam arkadaşlar. Ay anne alır mısın şunları? Heh, neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yeni evimiz için bir önceki videoda ev turu yapmıştım. Söylediğim gibi bugün de arkadaşlar sizce ne yapıyoruz? Yeni evimize özel yiyecekleri depolamakla başlayacağız. Sonra arkadaşlar şöyle annemi ikna ettim sonunda, babamı da. Kedicik alacağız bir tane. Burada bir sürü kedi var. Bu kedilerden yavru bir tane kedi seçmek zorundayız. Yavru bize alışsın diye öyle. Burada parti malzemeleri var. Bunlardan da alacağız. Fotoğraf makineleri, telefonlar ve de bizimkiler için oyuncaklar alacağız. Arkadaşlar bu arada bizimkiler derken not olarak söylüyorum her videoda. Bizimkiler derken Ceren Almişe olarak sayabilirsiniz. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Anne babacığım, babacığım siz de gelin. Esra ben çocukları alıp oyuncakçıya bir göz atalım. Tamam ben de hayvanlara bakayım. Siz gidin anneciğim babacığım. Ben de alışverişimizi yapayım. Oyuncaklar. Evet. <laughs> Komik işte. Bir başlayalım. Sepet almakla başlıyorum. Onların en sevdiği oyuncaklardan almak istiyorum. Gerçekten giderken bunların başlıklarını da alacağız ki evde bunlarla oynayabilirsinler. Salatalıklarımız falan var. Ananas alalım. Yok, çilek almayacağım. Aha şeyden domates. Adını unuttum işte. Aha domates tohumu. Şöyle bir paket şey mi alsak? Bence alalım arkadaşlar. Alalım alalım. Devam edelim. Bunu şimdi kasanın yanına koyayım da bari. Pardon hanımefendi. Buyurun. Ben bu patatesi yanınıza koymayı rica ediyorum da. Alışverişten sonra gelip alacağım. Tabii ki de. Biz devam edelim. Arkadaş ev sirilince en sevdiğim reçeller de gitti. Onlardan da almak isterim. Annem ne? Heh. Şöyle koyalım da, pardon da yedim arkadaşlar oyunda. Ben böyle annemin yemeklerini sabah yaptığı şeyleri çok severim. Pardon hanımefendi, bunları da koyacağım. Şöyle.
Bir tane pizza diyorum. Açalım şuraya. Meyve suyu alalım. Meyve suyu 2 paket. Çilekli meyve suyu benim en sevdiğim. Önce çikolatalı, sonra da çilekli. Benim en sevdiğim. Aa, bitti. Neyse, buraya doldurabiliriz. Anlam kim osurdu ya? Tövbe tövbe, ben ne diyorum ya? Allah'ım Allah'ım. Peynir türlerinden de alıyorum. Yumurta da alacağım. Ama yumurta buraya sığmıyor. Of ya. Her şey de sığmıyormuş buraya. Ama neyse. Bizim şurada gördüğünüz gibi diş fırçalarımız da var. Aa, ekmek almadık. Ekmek alalım. Ekmek. Oha, para çıktı. Bunları elde edersek. Evet. Şuraya ödeyelim bari. Neyse, orada kalsın ya. Ben bir şey yapacağım. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar burada da. <laughs> Her yerde ekmek. Arkadaşlar burada sesim kısılmış veya hasta olabilirim. Üşüttüm çünkü. Bazı zamanlar sesim kısık veya öksürürsem çok özür diliyorum. Devam edelim. Cips alacağım. Bence şimdilik bu kadar yeterli. Gidelim de bizimkilere bakalım. Aa, bizim alışverişimiz bu kadar. Birazdan işimiz var. İşimiz bitince ödeme geliriz. Gelin arkadaşlar. Anne, ne durumdasın? Kızım, sana çok tatlı bir kedi buldum. Ne? Göstereyim mi? Ne olur anne, ne olursun göster. Çekilir misiniz beyefendi? Çekildim hanımefendi. Hanımefendi, beyefendi. Kızım bak, hem yavru hem de çok tatlı. Anneciğim, ben buna kıyamam. Bir bana verse. Ay! Bir aylık. 1,5 aylıkmış arkadaşlar bu arada. Gerçekten çok şeker. Çok sevdim. Onun için arkadaşlar bir tane sepet. Hayır ya, bunu elimize götüreceğiz tabii ki de. Şöyle ya yuvasına koyalım. Bu şekilde götürebiliriz.
Arkadaşlar bu arada ben bir hile gördüm YouTube'da. Bu da alıyorlar. Bunlarla beraber böyle dolduruyorlarmış. Bunu deniyorum. Ve olacaktır. Bizimkilerin topunu ben videonun öncesine hazırlamıştım zaten. 3 tane top koydum. Bir tane oyuncak faresi, bu oyuncak sepeti oluyor. Tarağını, bakım setlerini benim odama falan yerleştiririm. Çünkü benim odama falan yatağını yapacağız. Öyle. Devam edelim. Şimdi bu böyle kalsın. Bunları hediye yaptıralım. Hediye. Çekin elimden bunu. 2 tane hediye yaptırdım. Şöyle doldurabiliriz. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada şu yaptığımız ödemeleri de parasını ödeyeceğiz de şimdi hediye yaptıralım. Az yer kaplasın yani, değil mi? Tutumlu, tutarlı, törlü. Bu giriyor mu acaba? Girmedi. En arkaya mı gitti? Ay şu da çok şeker ama almayacağım. Bunu da paket yaptıralım. Dur, yemini almadık. Kedinin yemini almadık. Kedinin yemi burada. Tarağını bakacağım. Tarağı şu olacak. Bu ne? He, bu yedirmelik, anladım. Çok şeker ama çok tatlı, çok tatlı, çok şeker. Ben ne yaptım? Bir şey yapmadım. Ama kaburga göbeklerim çok acıyor. Bunu da diye yaptırmak istiyoruz. Beyefendi çıkın, çıkın. Çıkın lütfen. Ben bunu set halinde yaptırmak istiyordum da bari yuvasıyla yaptırayım. Olmuyor. Maalesef kediyi de böyle yaptıracağız. Bunu ben yanındaki poşete alacağım çünkü canlı hayvanları böyle oluyor. E paketlersene. Ya bu zaten paketliydi ya.
Şöyle doldurdum. Bunlara da bayağı bir para gerek. Siz alışverişinizi yapın burada. Canlarım. Benim param var. Ver cüzdanımı. Bu benim cüzdanım değil ki, neyse. Aman. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar dondurduğumda göz açıp kapayana kadar ben bütün hediyeleri paketledim. Sizi bekletmemek için şimdi parayı ödeyeceğiz. Evet, kaç lira tuttu? Ya ben ne biçim konuşuyorum. Kaç lira tuttu hanımefendi? Hesaplarsak 360 TL. 5 ekleyeydin derece olurdu ya. Aman al. Tövbe tövbe. Hadi gel kızım, gidelim. Hayvanlarımızı da aldık, oyuncaklarımızı da aldık. Her şeyimizi aldık. Ben unuttum. Heh, gidelim. Anneciğim bunu sen tut yarabbim. Hadi gelin çıkalım. Arkadaşlar çaktırmayın. Çocukların başlıklarını almayı unuttuk. Heh, neyse. Evet, evimize geldik. Biz maske takmayı mı unuttuk? Yine ki unutuşum. Arkadan da ses geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Şimdi hediyeleri açalım. Aa, bu patates. Potato. Pizza. Bu neydi? Tortillas. Ay, burada da. Heh, bu bizim arayacağımız şey bu. Arkadaşlar ona da burada bir yuva yapmamız gerekiyor. Onun için bunu ben kenara koyacağım. Evet arkadaşlar. Onun yuvasını da buraya yapacağım. Sesim çok kısık geldiğini biliyorum. Onun için de özür dilerim. Arkadaşlar biz bunu çok kullanmıyoruz. O yüzden bunu atmak istiyorum. Şöyle bir şey yaptım. Ha evet, onu unuttuk. Şurada. Şunu unuttuk arkadaşlar. Bunu kedi maması olarak yapacağız.
Şöyle koyacağım. Dın dın dın. Bizimki geliyor. Yeni evine hoş geldin Minnoş. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta da buna benzer bir kedim var ama o kedim 1 yaşında. Bu 1,5 aylık. Yani oyunda 1,5 aylık olarak koyacağım. Gerçek hayatta kedimin adı Tokyo. Bunun adını da Tokyo koymak istiyorum. Tokyo, yeni evine hoş geldin. Ama Tokyo arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Tokyo'yu başka bir yerden aldık. Onun için bunu da buradan aldık. Yani başka bir yerden aldığımız Antalya'dan aldık. Burada Maraş'tayız yani biz. Yani oyunda Maraş'tayız. Gerçekten değil. Bir şey unuttum arkadaşlar. Bir şey unuttum. Çöp unuttum. Çöplere git. Hit. Denet. Çöpleri dik dik. Buzdolabımızı açalım. Meyve sularımızı ben buraya meyve sularını koymak istiyorum. O na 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 na. Arkadaşlar şöyle bitişik bir şekilde. Buraya da çeşitli arkadaşlar, bir dakika. Altı bunları eklesek olacak. Olacak, aşağı in. Heh. Ali sevdiği reçel bu arkadaşlar. Onu da almış. Reçelleri şöyle koyacağım. Ha bu yukarıya bahçeye gidiyor. Daha şöyle mi yok. Devam edelim. Ha bizimkilerin oyuncağını almış Alara. Ananasımız. Evet, bu poşet de bitti. Cips. Ekmek. Böyle koyacağım. Arkadaşlar çok alışveriş yaptık. Bu ne? Dolaba sığmıyor resmen arkadaşlar. Dolaba sığmıyor. Dolaba dolaba. Durun arkadaşlar, bir kombin yapacağım. Yani kombin değil. Uygun şeylerine göre ayıracağım. Meyve nerede? Meyve kaldı. Kaldı.
Meyveleri bakın arkadaşlar, bir tane dekoratif yapacağım. Bunu böyle koyacağım, bunu da böyle koyacağım. Ne kadar zekiyim. <laughs> Bunu buraya. Bunu da buraya. Şunu da şöyle koyalım. Ben böyle gruplandırdım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz. Hiç sorun değil. Diğer videoda söylediğim gibi benim kombinimi yaratabilirsiniz. Diğer videoda değil de başka bir videoda söylediysem ya da diğer videoda söylediysem onu da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben oyuncaklarını şuraya koymak istiyorum. Siz tasarladığınız gibi. Ben bunu kendi odamda yapacağımı düşünmüştüm. Ama benimki de biraz küçük değil mi? Neyse. Bakım malzemelerini de içine koyacağım. Şöyle. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ben bu şekilde yapmayı düşündüm. Ya da arkadaşlar ya da pratik bir şekilde uçmasını <laughs> istiyorsanız şöyle bir şey yapacağım. Evet. Dal kullanmayacağım. Dalımı kullanıyorum. Dalı da bari dışarıya koyalım da. Biraz ağaçlansın, yeşillensin. Değil mi aloşlarım? Şöyle koyalım da dal parçası olsun. <laughs> Ben ne dedim? Komik bir şey. Aa, dolabımıza doldu. Gerçekten doldu. Bakın gerçekten, gerçekten, gerçekten. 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 Arkadaşlar. Ben yumurtaları buraya koyacağım. Peynirleri buraya. Artan bir tane. Aa arkadaşlar tasarruf edeceğim. Neyse eşya tasarruf edelim. Ben izleyin. Yapın. Öğrenin. <laughs> Öğrenmeyin de taktiğini bulun. Ne kadar da düzgün. Düzgün. Evet. Artık kokuş bir dolap olarak bilinmeyecek bu dolap.
Ekmek tahıllı ürünleri. Buradan da ben birazcık ekmek veya tahıllı ürünleri koyacağım. <coughs> Şöyle bir tane daha. Başka bir şey koymaya gerek yok. Şöyle tahıl ürünleri. Bunu da burada. Heh, şöyle. Ha şöyle. Ha şöyle. Camı çöpe atmak. Cam çöpü. Camın çöpü. Bunu arkadaşlar yukarıya gidelim mi? Ay. Telefon elimden düştü. Karakteri yanlış yaptım yani arkadaşlar. Ağzımda da orucum bu arada arkadaşlar. Dız diye bir ses gelecek arkadaşlar bir süre boyunca bunun içinde. Özür diliyorum, buzdolabından geliyor. Devam edelim. Buzdolabında sesler gelmesi bizi yormaktadır değil mi? Aa, burada kıyafetlerimiz var. Bizimki daha uyuyor. Pijamaları buraya. Bizimkilerin de pijamasını buraya koyacağım. Pijama. Bu benimki de herhalde. Aynen bu benimki. Benimki de aşağıya iniyor. Anneme de bir tane elbise bırakacağım, kendime de. Size arkadaşlar bunun bana yakışıyor. Bunun bana yakışıyor. Ben bu elbiseyi yakıştırdım. Siz hangisini yakıştırdıysanız benim shortslarımdan yoruma yazabilirsiniz. Annemin de bir sürü elbisesi oldu. Ben şunu anneme vereyim de bari tutumlu olsun. Yani ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Ay keşke sulama kabımız olsaydı. Aa, bir şey deneyeceğim. Umarım olur. Bu olursa siz de deneyin arkadaşlar. Ama bir bardak alıyorum. Arkadaşlar gerçekten değil de içine su doldur. Dök. Neden olmuyorsun ki sen? Neden? Neden? En. Na, na, na.
Bir tane fırın, bir tane de mikrodalgamız oldu. Mutluyum. Ama yerli buzdolabı buldum. Buldum. Evet, buldum. Devam ediyorum. Şöyle mi koysam acaba? Yok, buzdolabını hiç yakıştıramadım ben. Bir sonraki gidişimde de arkadaşlar onu da alırım. Bunu tohum koleksiyonuma koyuyorum. Ha, bu bizimle gidiyor. Bunları da bizimkiler koyayım. Ceren bunu seviyordu. Şöyle koyalım. Hatta yetişebileceği bir boyutu şöyle koyalım. Bizim dekorlarımız devam ediyordu değil mi? Heh. Pijamam. Bu da onun pijaması olsun arkadaşlar. 3 pijama özel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu kaldı. Bunu da Efsa'ya koyalım bari. Efsa'nın kıyafeti o işin. Bu da benim valizim olsun arkadaşlar. Daha da büyüdüğümde, üniversiteye gittiğimde <coughs> kendime küçük bir bavul işte. Hayır, hayır. Ben sportif elbiselerimi buraya koymak isterim. Evet. Tacımı. Tacımı. Hacımı. <laughs> Aa, ya. Ama ya. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Tık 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 tık. Benim pijamam nerede? Ben pijama neden ayarlamadım? Onu da bilmiyorum ama bu pijama mı olsun? Ay tövbe estağfurullah. Bu neye? Pijama mı yapacağım? Asla. Benim pijamam hediyelik dükkanında kaldı. O da yok ya. Neyse arkadaşlar, beraber hediye dükkanına gidelim bakalım. Eğer yoksa da yoktur, video kapatırız. Varsa da vardır. Dekor ederiz ve goodbye deriz. Goodbye vakti.
Umarım vardır arkadaşlar. Çünkü benim özel elbisem var. Dıt dıt dıt. Ama sen neden? Kabul etmiyorum. Çık ortaya. Sadece bir çiçek mi? Toca Life, sana bir şey soracağım. Toca Life'a bir şey soracağım arkadaşlar. Toca Life, neden bunları yenileyince kaybediyorsun? Sana bir soru Toca Life. Toca Life, neden kaybediyorsun? Bunu dilekçe olarak yazacağım kendim arkadaşlar. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bir sonraki video için goodbye. Sen dedin. Evet, sen dedim. Ben seni şimdi öldürmeyeceğim. Hadi yakala görelim. Yakalayacağım seni. Yakaladım. Ya minik kadın ama çocuk. Neyse arkadaşlar, seni yerine koyayım, bir daha da benim sözümü kesme. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle. Bir sonraki videomuz için hoşça kalın.